EYT'de sona gelindi, düzenleme yarın meclise geliyor. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili düzenlemenin hayata geçmesine kısa bir süre kaldı. Milyonları ilgilendiren EYT teklifi yarın Meclis Başkanlığı'na sunulacak. Teklifin ayrıntıları da aynı gün saat 11'de kamuoyu ile paylaşılacak. Milyonlarca kişinin merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa teklifi hazır. Düzenleme Meclis Başkanlığı'na sunulacak. 5 maddelik teklifin ayrıntıları henüz bilinmiyor. Ancak çerçevesi belli. 2 milyon 250 binası kişinin yararlanması bekleniyor. 8 Eylül 1999 öncesi sigorta girişi olanlar düzenlemeden faydalanacak. EYT düzenlemesinin yürürlüğe girmesiyle ilk etapta 2 milyon 250 bin kişi emeklilik hakkına kavuşacak. Prim ve sigortalılık süresini tamamlayanlarla birlikte bu sayı her yıl artacak. EYT'lilerin ilk maaşlarını da Mart ayında almaları bekleniyor. Teklif, Meclis Başkanlığı'na sunulmasının ardından önce Plan Bütçe Komisyonu'nda ele alınacak. Ardından da genel kurul gündemine gelecek. Teklifi hazırlayan bakanlık bürokratları, yeni haftanın ilk gününde Plan Bütçe Komisyonu üyelerine EYT düzenlemesi hakkında bilgi verecek.